Komün kuracağımız eski köy burası.
Geliyorlar, geliyorlar. Vur davulcu.
Ekolojik ütopyamızı gerçekleştirmemiz lazım.
Vallahi sizin gibi kültürlü şehirli insanların köyümüze yerleşmesinden çok iftihar ettik.
Sizin gibi demokrat insanlarla aynı köyde yaşamak bizim için gerçekten bir şans Muhtar Bey.
Bunlar başımıza dert olacak muhtar.
Ya kimle ne dert olacaklar hocam? Sen de ne evhamlı adamsın ya.
Her çiçeğin
Bizi yabancı insanlar gibi görmeyip kabul ettiniz, ne kadar teşekkür etsek azdır.
Dönümü 1 milyar yapmayacak tarlalara 5 milyara. Zeytinlikleri de 8 milyara. Pazarlıksız aldılar.
O eski evleri gıraç tarlalar gol gibi geçiriverdiler ya.
Adamlar açık açık anarşistiz diyorlar.
Anarşist değilim, sosyalistim ben. Anarşist olan bunlar.
Onlar anarşistse biz de komünist olalım. Ya. Anarşisti komünisti mi kaldı gari canım? Koca Rusya bitti. Siz bu yörük çadırlarında mı yaşayacaksınız ya? Amcaoğlu diyalektik, ekoloji, mekoloji güzel diyorsun da alttan da veriyorsun osuruğu ya.
Ekolojik osuruk lan o.
Osurun ekoloji mi olurmuş ya?
Söz gazı havayı kirletiyor diye eşeklerle gelip gideceklermiş her yere.
Muhtar Bey, köyde başka şiddet gören eşek var mı?
Şiddet gören eşek mi?
Ben kendim kurtulmamışım şiddetten. Eşekler nereden kurtulacak ya?
%100 eşek kertmeye geliyorlar bunlar.
Eşek kertmenin turizm mi oluyor ya? Ne olmam arkadaş? Bu da bir nevi seks turizmi yahu. Ne oluyor ya? Ne oluyor burada? Bu köyde rock, rock, caz, cuz olmaz.
Ben atadan, dededen, ecdattan vatansever milletçi bir kişiyim.
İki tane entele dantele çapulcuya pabuç mu bırakacaksın?
Ya bizim de kendimize göre bir eylem ortamlarımız var. Eylemse eylem, güylemse güylem. Hepsi bitim pirenin içinde, yörük çadırlarında yaşayıp dururlar.
Bu köyü çok güzel yapmışlar ya. Bu anarşisten itikadında biraz sıkıntı var.
Bunlar da benim bereket ve Anadolu temalı sergi çalışmalarım.
Oy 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 oy.
Bu tam tamcı anarşistlerin şerrinden sen bizi koru ya Rabbi.
Amin. Allah de çocuğum. Bismillah de çocuğum.
Ne karıştırıyorsun yengesini teyzesini? Onun ortamı başka, benim ortamım başka.
Bence sen bilinçaltına bazı şeyleri bastırmışsın.
Bilinçaltı neresi la?
Sizi gidi oportunist çıkarcı köylüler sizi. Ulan bakan anarşistlere plaket verdi diye neredeyse devrim yapacaksınız.
Nasipse o da olur. Para varsa işin içinde ne yapılacaksa yapalım.